Ya aşkım ya Pofuduk'a bir daha araba sürmeyi öğretme ya. Baksana önden gitti ya.
Ne bileyim aşkım ben ya. Küçük kız dedim yapamaz dedim de bu bizden bayağı yetenekli çıktı ha.
Evet çok zeki, sen bilmiyor musun Pofuduk'u aşkım?
Bak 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 park etmiş bir de. Ulan Pofuduk.
<laughs> Sen de park et aşkım. Heh, şöyle inelim. Ya Pofuduk bu kadar hızlı niye geliyorsun sen? Ben sana yavaş sür demedim mi?
Ama çok keyifliydi. Bir daha sürmek istiyorum.
Bildiğin gerçek arabayı sürüyor ya. Pofuduk in çabuk aşağıya.
Ya tamam iniyorum ya. Buraya sıkıştım ben kucağına.
Gel bakayım buraya.
Hah iyi yaptın abi. Tamam. Nenemle dedemin evine geldim. Çok heyecanlıyım abi. Abi ya. Uzun süre olmuştu görmeyeli.
Çok çok güzel olacak, çok güzel, merak etme Pofuduk.
Evet evet.
Hadi girelim aşkım, ne bekliyoruz ya?
Tamam aşkım hadi gidelim. Nereden giriliyor ki?
Nerede bunun girişiydi ya? Ha burası galiba, gel gel. Oha merdivenin büyüklüğüne bak.
Oo.
Pofuduk çıkamaz buradan ha.
Kucağında götür aşkım Pofuduk'u.
Hadi Pofuduk görüşürüz, biz gidiyoruz.
Ya Pofuduk'u kucağına alsana.
<laughs> Gel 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 aşkım, çıkamaz zaten o, gel.
Gel Pofuduk.
Sinirlensin biraz. Hadi gel Pofuduk.
Ya, ben açarım merdiven benim boyum kadar zaten abi ya.
<laughs> Tamam hadi gel gel, kızma.
Niye ben sinirlendiriyorsun ya? Benim boyum kısa çabuk geliyor bak.
Tamam tamam sıkıntı yok Pofuduk, sakin ol birazcık ya.
Ay çok güzel.
Ana. Aşkım oradalar.
Dedemle nenem içeride.
Aa içerideler aşkım. Gelin hadi girelim.
Ne oluyor lan?
Aa aşkım nineyle dede hadi gelin içeriye girelim.
Kapıyı aç kapıyı hadi.
Gel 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 gel.
Biz geldik. Merhaba.
Hoş geldiniz yeğenim.
Hoş bulduk hoş bulduk. Nasılsınız, iyi misiniz? Gelsene aşkım otur sen de.
İyi, iyiyiz iyiyiz çok şükür, sizler nasılsınız?
Biz de iyiyiz vallahi, Allah'a şükür. Pofuduk'u getirdik yanınıza.
İyi yaptınız. Uzun zamandır pufuduğu görmüyorduk.
Vallahi biz de işte bayan doktor dedi. Gidelim dedi. Biz de öyle bir gelelim dedik.
İyi yapmışsınız, iyi iyi. Açlığınız var mı yavrum?
Vallahi yok ya, tokuz, teşekkür ederiz. Pofuduk aç mı bilmiyorum ama Pofuduk'a sorun bir de.
Pofuduk yavrum, evladım aç mısın?
Ay dede hastayım. Ama abur cubur varsa yiyelim ha.
Aa.
Yok demem. Senin cebinde hep şeker dolu.
<laughs> Hayır hayır şeker yok Pofuduk. Dişlerin, dişlerin için zararlı olmaz.
Ya bir tane ya. Zaten hiç yedirmiyorsun bana.
Olmaz Pofuduk.
Peki tamam. Abi abi.
Aşkım görüyorsun değil mi şunu? <laughs>
Nenemin evini gezdim size gelin.
Tamam hadi gel seni kucağıma alayım. Bize gezdir eve.
Al ben kucağına. Abi hiçbir şey söyleyeyim mi?
Söyle bakalım.
Benim, benim nenemle...
Hii. Ana bizim kanal açık burada Pofuduk.
Evet, benim nenemle dedem çok zengin biliyor musun abi?
Vallahi bilmiyordum da evleri bayağı güzelmiş. Baksana şuna.
Evet. Çok güzel. Sizi izliyorlarmış bak.
Aa şuraya bak aşkım gel gel. Ana bir sürü yemek hazırlamışlar bizim için.
Geldim geldim.
Bizim kanalı açmışlar.
Oo, çok iyi.
Ben çok beğendim evi.
Ben de çok beğendim. Şunu durdur ya, sesini kıs. Heh.
Bence de aşkım sesi geliyordu.
<laughs>
<laughs> Şunun hatta sesini komple kapatalım. Tamam bu oynaya
Komple
Ne oldu ya?
dursun.
kapat. Ya aşkım dün ben seni dinledim.
Şöyle büyütelim.
Soğuk su.
Allah.
Tamam Pofuduk hadi gel bakalım kucağıma.
Aa.
Ana bu benim. Şuna bak.
Evet, senin videon abi çok tatlısın bak.
Dur bakayım onun kalitesini arttıralım birazcık ya. Nerede bu? Burada.
Hadi. İncisi de çocuğu.
Normal. Şunu kapatalım. Ana yapamıyoruz kaliteyi. Şuna bassam.
Acun, böyle de güzel.
Evet evet neyse. Hadi hadi evi gezelim aşkım. Bir sürü şeyler var evde.
Ay.
Pofuduk gezdir bizi ablam hadi.
Tamam, tamam. Burası işte yemek salonumuz abi. Tamam mı? Bak buradan gelin.
Tamam.
Gel ya. Hay ay arkanı dön. Şu arada, ay böyle böyle.
Taraf mı?
Buraya da git içeri. Kalk git.
Tamam.
Bak burası mutfak.
<gasps> Oha mutfağa bak. Bayan doktor aşkım şuraya bak.
Oo. Hayalimdeki mutfak. <gasps> Çok güzel hamur yoğurması bile var.
Sen yoğuramıyor musun hamuru? Sen nasıl kızsın ya?
Aşkım bu makinesi. Ben elimde yoğuruyorum ama bu makinesi farklı.
Daha ileride inek bile sağacaksın. Sus konuşma. Allah Allah.
Ya bak vururum ha.
Pofuduk daha ablan inek sağmasını bile bilmiyor.
Abi bir zahmet bilmezsin yani ha.
Niye bilmeyecekmiş? Ya ben ileride köye gidersek inek alırsam?
Tamam tamam arkana dön bak kapı var burada, kapı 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 geçtin. Ha ki içeri burası.
Aa burası. Oha jacuzzi var.
He jacuzzi. Bak bak abi şu tuşa bas bir de. Tuşa bas. Bak pencere açıldı gördün mü?
Ana penceresi de varmış. Aşkım ev çok güzel.
Evet.
Pofuduk biz burada kalak ya Pofuduk.
Aa, abi nenem izin verirse dedemle kalabilirsiniz. Bak burası bar.
Vallahi bir iki gün kalabiliriz gibi ama bayan doktora da sormamız lazım.
Bence kalalım aşkım. Gel buraya da bakalım burada ne var. Aa Pofuduk burası neresi?
Aa giyinme odası galiba. Çok geniş. Bura nere Pofuduk?
Burası mı? Burası misafir yatak odası abi.
Biz burada mı kalacağız?
Evet ablamla siz burada dalacaksınız.
Oha çok güzel. Aha eşek de var karşıda Pofuduk bak. Yakalayak mı onu?
Yakalayak yakalayak ben edeceğimi özledim edeceğimi.
<laughs> Neyse hadi gezmeye devam edelim. Daha bir sürü oda var.
Hadi gezelim. Hadi yukarı kata çıkalım.
Burası ne? Anam çok tehlikeli duruyor ama.
Yok yok D G'de düşmezsin abi korkma. Bak burası büyük salon.
Burası da bayağı güzel.
Burası
Evin iki tane yeri var evin.
evet burası da misafirler için istediklerini gece kalkıp yesinler diye. Burası tuvalet, banyo.
Bayağı güzelmiş.
Heh, bak istiyorsan, istiyorsanız burada da burada da dalabilirsiniz bu odada da.
Aşkım şuraya bak. Aha burada da video var.
Bu oda da misafir odası çünkü.
Ben bayağı beğendim. Pofuduk ne, ne bileyim çok hoşuma gitti benim.
Evet. Bak orada gizli şeyler var. Nenem de duymasın ama gel bak.
Gördüm gördüm. Gizli zırhlar var. Buradaki tuş ne işe yarıyor acaba?
O, o Ay ay davanı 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 gökyüzünü açıyor bak.
<gasps> Lambaları yakıyor. Aa, harbiden gökyüzü açılıyor. Çok güzel. Aşkım daha gezecek yer çok.
Evet.
Pofuduk daha hadi başka yerlere gidelim.
Şimdi, şimdi bir üst kata çık abi.
Tamam dur biraz daha bakalım da mutfak filan bayağı güzel. Şuradaki kapıyı açalım.
Aa, bak burada kapı da var. Ha burada bak sen video çekebilirsin abi. Burası da misafir odası gibi.
Oha! Oha! Aşkım koş neredesin? Al şunu kucağına. Siz gidin hadi.
Ya hayır ya. <laughs> Sistemi görünce nasıl da şey yaptı. Bak kamera da var.
Oğlum hayalimdeki sistem lan. Arkadaşlar inşallah bu videoyu izleyen herkesin böyle güzel sistemi olur da bilgisayarda güzel şeyler yaparsınız.
İnşallah aşkım.
Baksanıza.
Çok güzel. Hadi Pofuduk diğer yerleri de göster bana.
Tamam şimdi üst kata çıkalım. Çık abi çık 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 çık.
Çıkıyorum, çıkıyorum, çıkıyorum. Üst kat. Aa, kütüphanelik var burada. Oturma yeri var.
Burada kütüphane var. Evet, odunma yeri var. Bak burada da bir televizyon var.
<gasps> Bizim video.
Senin videon.
Bugünkü videomuz.
Evet. Evet.
Oha.
Dedemle nenem seni çok izliyor abi.
Sen varsın ya videoda, ondan izliyorlar bence.
Evet.
Arkadaşlar bakın harbiden bizim videomuz. Aşkım bak.
Evet.
Ay aşkım çok iyi ya.
Dur bakayım. Dur bakayım pofuduğu görelim birazcık. Otur şuraya aynen. Aa aşkım sensin.
Ana ben. <laughs> Çok iyi.
<chuckles> Aa burada pofuduğu almaya gidiyorduk değil mi?
Evet okuldan al.
Pofuduk bak izle izle. Pofuduk izle bak ne olacak şimdi.
Abi siz beni okuldan almaya geliyordunuz. Devam etti ya, çok heyecanlı.
Evet.
Çekil önümden.
Tamam.
<gasps> Araba da güzelmiş ha abi.
Tabii güzel, kiraladım arabayı. Çok param gitti. Ya, hiç param kalmadı benim. Neyse siz varsınız yetersiniz.
Ben nenemden isteyeyim senin için para, sen canını sıkma.
Yok yok gerek yok. Aha.
Benim hocam. Okuyum.
Evet. Bak şimdi.
Okuyumu özledim.
Bak şimdi Pofuduk izle izle.
Abla put gibi durmuş.
<chuckles> Put gibi durmayı seviyor.
<laughs>
Odun gibi duruyor. <chuckles>
Ya ben de dalga geçmeyin.
Tamam aşkım ya. İzle Pofuduk bak bak bak.
Ben ben yaşasın yaşasın.
Arkadaşların da orada. Öğretmenin de orada.
Evet. Evet okulumu özledim. Neyse hadi gel gel size odaları göstereyim.
Tamam hadi gidelim. Yeter bu kadar izlediğimiz.
Kapat kapat videoyu kapat.
Tamamdır kapatıyorum. Aşkım ses gelmiyor değil mi sana?
Ay, yok aşkım gelmiyor.
Kapattıydım zaten. Oha. <gasps> Balkon mu burası? Anam. Vallahi atlarım aşağı buradan.
Oy. Hayır hayır.
Arkadaşlar video like atan atlarım aşağı.
<gasps> Çok güzel. Hayır hayır. Arkadaşlar videoyu like atın. Hayır atlama gel buraya.
Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Ben gidiyorum.
Abi ay ay. Abi yatık olmak istemiyor musun? Sinema salonu da var, gel.
Ee, emin misiniz?
Evet.
Tamam hadi gidelim. Şaka yapmıştım. Böyt. Ne atlayacağım ya? Siz atlayın.
Ne abi çok kötüsün.
Şuralar da güzelmiş. Burada gece var ya ne mangal yapılır. Üf.
Evet istersen akşam yapabiliriz. Bak burası sauna.
<gasps> Havuza bak. Deniz manzaralı, göl manzaralı.
Bu ısıtmalı abi, sauna bu sauna.
Oo, su çok güzel. Baksanıza aşkım.
Aa, çok güzel.
Ya kıyafetin ıslandı aşkım ya.
Oo çok güzel ya. Aa çok güzel. Biz burada yaşasak keşke ya.
Dur dur, nenesini dedesini belki gömerim. Gel benimle.
<laughs> Aşkım.
Ne ya, Allah Allah, çok güzel evleri var baksana. Ömür boyu çalışsan böyle ev alamazsın. <gasps> Tamam.
Abi.
Ben burada oturuyorum.
Abi.
Efendim Pofuduk?
Burası, burası da çok güzel. Açık hava burası da. Bak manzarası çok güzel.
Evet ben burada oturuyorum. Hadi size bay bay.
Ay gel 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 sinema salonunu göstereceğim gel. Takip et.
Sinema salonu mu? Şaka mı yapıyorsun?
Evet evet. Ay ciddiyim. Ben merdiveni hapıtım. Ay!
Allah. Heh. Aşkım bu nasıl merdiven?
Abi sen beni öldürmeye mi çalışıyorsun?
Aa! Tamam hallettim hallettim.
Abi iyi misin?
İyiyim iyiyim. Ben buradan nasıl çıkacağım? Buraya kıracağım. Kusura bakmayın hanımefendi.
Ama niye kıydın?
Beyefendi. Geri koydum.
Bak o duşa bas, bütün lambalar yanacak. Bak.
Oha çok güzel ev. Ee, dedeciğim, nineciğim eviniz çok güzelmiş.
Gel.
Gezmemize izin verdiğiniz için teşekkürler. Bu ne? <gasps> Şömine otomatik yanıyor la.
Nasıl otomatik yanıyor aşkım?
Bak şimdi tuşa bas.
Bastım. <gasps> Oo çok güzel.
Dede siz ne iş yapıyorsunuz ya?
Bizi sinema salonuna götür.
Yavrum ben işsizim ya.
Ben inanmıyorum işsiz olduklarına aşkım. Söylemezler tabii ki, zenginler. Hadi bize sinema salonunu göster.
Tamam, girdiğimiz yerden çıkın abi, çıkış kapısına dedin. Dede.
Çıkış kapısı.
Bu da bu da bu da bu da abi. Heh bu da.
Tamam.
Heh. Şimdi bu da merdivenden aşağı in. Ay oradan değil pardon.
İndim.
Gel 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 gel. Bu, bu taraftan dedin.
Tamam.
Heh git oradan git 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 git.
Allah Allah. Nereye gidiyoruz acaba arkadaşlar? Bu arada videoyu beğenmeyi unutmayın.
Aa, merdiven var merdiven var.
Aha buradan.
İn buradan. Evet.
Bu tarafa.
Şöyle. Evet burası tapu işte.
Nasıl sinema salonu ya? Yalan söyle. Aha ışıklar kapalı, açalım.
Evet. Bak burası da burada da siz de alabilirsiniz.
Oha burada da ev var.
Burada avuç var. Bak bu odadan değil. Bu lambalarlı yakıyor.
Burası neresi ya?
Buradan gitti mi de sinema salonu var. Şu tuşa bas kapı açılsın. Heh.
Oha şaka yapıyorsun.
İnanmıyorum.
Aşkım pofuduğu şunun üstüne koyacağım. Bir dakika gel buraya pofuduk. Hop.
Aa, çok güzel. Dur bir dakika bir dakika. Bir dakika.
Aç videoyu, ben izleyeceğim.
Sesini de açayım dur.
Bakmadım. Gel milletin evine bakma ya. Allah Allah. Geç içeri.
<laughs> Tamam. Pofuduk nerede acaba?
Çok iyi.
Bilmiyorum ya, odasındadır büyük bir Ben ihtimal.
Pofuduk.
Artık buradayım.
Bir bakalım. Gel bakayım. Pofuduk. Aa, buradaymış.
Pofuduk.
Efendim abi.
Anam.
Hoş geldiniz.
Ne yapıyorsun kız burada sen?
Ben yatağıma çıktım uyuyacağım abi.
Pofuduk kendine bak.
Kapattım.
Ya niye kapatıyorsun?
<laughs> Hadi gidelim.
Tamam hadi siz gidin, ben film izleyeceğim. Vallahi lütfen lütfen lütfen.
Hayır hayır.
Hayır lütfen lütfen lütfen.
Ay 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 ay. Gezeceğiz kalk.
Ya of ya yeter ya, ya ayaklarım yoruldu. Ben burada oturayım.
John bize geldi.
Neymiş Pofuduk?
John bize o da yat.
Yat mı?
Evet.
Buradan çıkıyorum Pofuduk.
Evet evet buradan çık. Dümdüz git, şu merdiven var ileride gördün mü? Oradan in.
Nerede ya?
Merdiven merdiven.
Ha şuradan.
Patikayı takip et abi. Patikayı takip et. Hayır geri gel.
Hadi kayıt. Tamam tamam tamam, burası mı?
Ya ay abi.
<gasps> Oha gördüm gördüm, şaka gibi şaka gibi şaka gibi.
Hah.
Ben kabul etmiyorum bunu.
Burada, bu da dedemin, bu da dedemin yatı.
Sen burada duruyorsun.
Bunu arada şurada balık tutmaya gidiyor onunla birlikte.
Balık değil Pofuduk, bununla balina bile tutarsın. Şuna bak aşkım, bu dalga geçiyor bizle.
Aşkım çok iyi değil mi bu dedesinin evi ya?
Arkadaşlar Pofuduk'un dedesinin bu kadar zengin olduğunu bilmiyordum ben.
Vallahi ben de bilmiyordum. Pofuduk senin deden ne iş yapıyor bize söylemedi ama.
Söyleyeyim ama aramızda kalsın tamam mı?
Tamam.
Benim dedem büyük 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 bir tane şirketin sahibi.
Oha ciddi misin?
Evet, iki tane ortağı var ama kendisi çok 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 büyük müdür oranın.
Vay be. Ben bir şey demiyorum aşkım. Ben burada duracağım vallahi.
Oha.
Abi, bir de ben bir şey söyleyeceğim.
Heh.
Bu sinema salonunun alt katında ne var biliyor musun?
Evet. Ne var?
Dedemin gizli kasası var.
Şaka yapıyorum Pofuduk, gidelim mi?
Güzelse.
Bilmiyorum Pofuduk. Neyse açıp sen videoyu bitir, daha da oraya gidelim biz ya. Yeter. Ne videoymuş bu arkadaş?
Ay bence, bence orayı da arkadaşlar gördün. Ondan sonra kapatsın.
Hayır arkadaşlar, bu videoya güzel bir like sayısı gelsin. Çok like gelirse bir diğer bölümde göstereceğiz. Hayır ya, herkes görmesin.
<laughs> Tamam. Evet arkadaşlar, Pofuduk'un dedesiyle ninesinin evi burasıymış. Biz de ilk defa görüyoruz.
Bugün de bunu gördük. Ben çok beğendim arkadaşlar. Siz de yorumlara yazın mutlaka.
Ben de çok beğendim. Bak dede burada oturuyor aşkım. Gel, nereye gidiyorsun?
Tamamdır, yanına gidelim dedeni. Sen videoyu bitir ama o şu, şu an bitir. Orada bitirme.
Tamam. Evet arkadaşlar, videomuza like atıp kanalımıza abone olmayı unutmayın. Sizleri çok seviyoruz. Kendinize bakın ve de bay bay.
Bay bay.